Merhaba arkadaşlar, sıfırdan başlamanın yirmi dördüncü bölümü olması gerekiyor. yirmi dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Bugün öncelikle şu görevden devam edeceğiz. Bunu bitirip ardından hemen yeni görevler alacağız. Yeni görevleri yapacağız. Bugünkü amacımız elli bin kredi ve on milyonu geçen bir kredimizin oluşması. Şunları bir kesebilsem, şunun şeyi çok gıcık şunun ya. Neyse, bunları hemen halledip devam ediyoruz. Ha, buldum. Tam bak, tam videoyu kesecektim burada. <clears throat> Kesmedim. Şunları toplayalım yine de. Bu da öldü. Hemen içinden çıkanı alıyorum. Şurada var, bakalım bu o mu? Bir boss daha buldum. Şurada bir yerde bir düşman vardı. Sağ olsun bize sıkmadı. <laughs> Yandaki adama sıktı. Aa, bu sıkar mı bize? Bu bize sıkmaz herhalde. Oğlum bu ne? Oha! <laughs> Garip bir bombaydı. Beni onunla mı öldürmeye çalıştı? Ne yaptı anlamadım. Ee, bir tane gruba girdim. O az önce düşmanlar var ya, onların grubuna. Adamlar şimdi bana yardım ediyor. İlk başta bana sıktılardı. Sonra ben chat'e yazmıştım işte yardım edecek var mı? Bulamıyorum diye. Adam geldi, yardım ediyoruz. O zaman görevi bitireyim, öyle devam edelim videoya. O zaman bye. Eee, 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 What the fuck? Bu nereden geldi lan? Oğlum bir anda on bir bin uridium geldi. Şu şey yaratığı mı kesti bunlar? Oha! Aşırı iyiydi bu arada. Oha! O gelen uri neydi? Kaç kaldı? sekiz, yedi. Büyük ihtimal o şey bir yaratık var, onu kesti bunlar. on bir bin uri lan oğlum. Tamam. Çok iyiydi. Görev bitti. Ee, şöyle göstereyim. Oğlum <laughs> neydi o ya kestiğimiz? Urge, Urge, Urge kesmişler. Ee, on bin Uri bir anda çok iyiydi. Gayet iyiydi. Başarılıydı. Bu görevi aldım. Ee, bir yedi haritasına, e, gidiyorum. Onu yapacağım. Zaten o görev bayağı uzun sürecekmiş gibi geliyor. Ee, level atlar mıyız? Hemen bir şuraya F beş atalım.
Evet, bu görevi yapıp amacımız level atlamak. Sonra da on dört level görevlerine ne başlamak. Gene bir gö-, e, gruba girdim. Şöyle Vefa Türk diye bir arkadaş. E, bir de Yatay Asimp, Asimp Tot diye bir insan yazmış. Kardeşimiz, abimiz. Her neyse o yazdı. E, şimdi bu arkadaşımız yardım ediyor. Böyle yaptıkça şey olacak işte. Ben size göstereceğim. Bu bir mesela. Şöyle hemen teknolojimizi de verelim diyecektim ama yokmuş. Tamam, yüz kırk bin kredi güzel bence. Zaten bu beş yüz bin mi veriyordu ya? Tek yapsam çok uğraşırdım. Böyle de hızlı halletmek, hemen level atlamak. Aa, boss. Püh, ama adam da alıyordu herhalde. Neyse. Şu Vefa Türk, e, gruptan çıktı mı? Ne oldu? E, büyük ihtimal bana gelsin diye şu an yapıyor. İyi, tamam. Güzel. Eyvallah, sağ olasın. Şöyle hemen o zaman halledelim. İyi lan böyle beş yüz bin beş yüz bin. Temiz alacağız o zaman ha. E işte adam gibi adamlar. O neydi lan? Bu garip. Tam şarkı söylüyordum. İçin ettiler ya. Bir tane daha kesiyoruz şu an. iki üç olacak. İyi, güzel. İyi gidiyoruz şu an. Gruptan çıktı. Ee, ben de tek devam etmeye karar verdim. Vay, gel kardeşim. Ha, neyse. Bir an sıkacak zannettim. Grup murup atar diye düşündüm. Atmadı, olsun. Ee, tek başımıza o zaman hallediyoruz. Bu da öldü. Hadi, evet öldü. Oh be. Kardeşim gel beraber keselim ya. Tek takılma öyle ya. Ha, adam gibi. Var ya iş. Gruptan çıkarsam patlatırım. Ciddiyim, patlatırım. Harbi patlatırım. Ağır şey yaparız. yüz on dört bin mi? Onu kim vurdu lan? Sen vurmuş olamazsın onu. Tamam. Eyvallah kardeş. Şimdi üç tane kaldı. on bir milyona ulaştı. altmış bir bine de Uridium'umuz çıktı. Çok tertemiz. Ee, bu bölüm kasıldık. Güzel. Ee, Tallinleri nasıl bulacağım? Ondan bir şeyim yok. Var. Sıkıntı var.
Ee, bakalım. Arıyoruz. Şurada falan belki buluruz diyeceğim de tallinmiş. Buldum bir tane daha. Bunu da kesiyorum. Bu bizim <laughs> garip insan boss tallona dalıyor. Yani garip. Garip. Bu da ölmek üzere. Bu arkadaş yardıma geldi. Hop, öldü. Tamam. Ee, adamdan levelim yüksek olduğu için bana daha fazla veriyor. O yüzden e, daha iyi. De şunu yapamayacağız gibime geliyor ya. Bulamıyoruz çünkü. Şu Tallon'un... Evet, Tallon buldum. Ve kalkanı birazcık azmış. Hemen bunu da bir halledelim. Ölmek üzere. Ya umarım bu videolar <laughs> on dokuz ve yirminci videolar gibi seste bir sıkıntı oluşmaz. Yani denedim az önce, bir sıkıntı yoktu. Eğer varsa yani çıldıracağım gerçekten. En güzel videolar böyle bir sıkıntı bir şey çıkarıyor. Mesela on dokuzuncu yirminci videolar da güzeldi. Güzel kasılmıştık yani. Bu videoda da mesela Urge kestiler. Yani ilk defa Urge'den Uri elde ettim. Urge. Urge yani belli başlı saatlerde bulunuyormuş dediğine göre. Ya ben öyle bir şey e, yazdıydı biri bana. Yani YouTube'dan değil. Oyun içinden yazmıştı biri böyle böyle yaratıklar var vesaire diye. Pek şey yapmamıştım yani, e, bulamam vesaire. Aha canaz çok iyi. Ama işte buldu ve kesti adamlar sağ olsunlar. Bize de güzel bir Uri geldi. Ee, bu sonuncu Tallon. Ardından Tallinleri aramaya çalışacağız. Başlayacağız hatta, çalışacağız değil. Evet. Bu da öldü. <laughs> Bravo. Challenger oldun. Buldum sonunda be. Oley be. Vallahi var ya kaç saattir arıyorum şuna. Ne kadar az varmış ya, bu ne? Oha bir dakika. on beş bin R S B. İyi cephanemiz var ha. Kod geldikçe burada da giriyordum. Ee, onlar işte etkili oldu. Lan bana sıkıyor zannediyorum millet ya. Tamam. Ya gene ya, gene ya. Abi sen salaksın ya. Of. Aptalın çocuğu ya. Geldim ve şu iki dört görevlerini aldım. Ee, hem de belki bir düşman öldürürüm diye bir tane de düşman öldür görevi aldım. Bunları yapayım bari. O görevi şu an yapamıyorum. Ee, çok sinirim bozdu adam. O yüzden burada devam hemen. Aga iki dört be. İstasyona yakın takılayım da.
Müziği bile değişik. Özlemişim iyice ya. Epeydir kendi hesabımdan da oynamıyorum bu oyunu. Yani genel olarak Dark Orbit oynamıyorum epeydir. O yüzden de video falan da gelmiyor zaten biliyorsunuz. Ee, öyle. Ama işte çek, böyle arada e, fırsatlar olduğunda videoyu çekip renderlayıp size hazırlamaya çalışıyorum. Size bir an önce ulaştırmak istiyorum. Burada bizim istasyonumuzun olması da gayet güzelmiş. Şurada hemen bir tane hız vereyim şunu ya. Kalkan değil. Hıza verdik bir tane. Veremedik. Verdik. Veremedik. Verdik. Allah. Ee, Boss Simon'a ihtiyacım yok ama keseyim gene de. Oğlum ne kadar çok Sibelon var. Benim Sibelon şey yapardım. Düşman haritada Sibelon kes görevi var mı bilmiyorum da. Yani şu an düşman haritasındayız. Ee, Age haritasındayız. Burada Mordon, Simon keseceğiz. Mordon'u bitirdik bile. Simon keseceğiz şimdi de. Bu haritaları özlemişim ya gerçekten. Artık daha kolay geliyor. Hop bitti mesela. yüz altmış bin tecrübe verdi. O da güzel. Ee, yedi tane de Simon keseceğiz. Az kaldı level atlamaya. Şu solda bir şeyler var. Düşman olmasın. Ya da ezik düşman olsun. Bizden de güçsüzü var mı bilmiyorum ama vardır, niye olmasın. Oha. Full Mordon dolu lan bura. Harbi Mordon dolu. Şu ne? Simon. Hop bunu kestik. Güzel. Kaldı altı tane. Hemen. Age haritası bomboş mu lan? Kimseyi göremedim. Simon kesiyorum. Şu teknolojimizi basalım. Düşman falan görüp de sıkarsak. Evet. Burada biri var. Yaratık öldürmüş. Ve sonuncuyu da kesiyorum. Bunu da kestik ve bir tane düşman arayacağım. Kesebileceğim düzeyde. Hatta bir ikiye gidebiliyorsam orada arayacağım. Kamuflaj olalım. Hadi bakalım. Bir tane düşman buldum. X dördü ayarladım. Roket atarım var. Bismillah dedik ve dalıyoruz. Kesemem ki bunu ya. Yavaşlatmam da yok ki ya. Lütfen öl ya. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Vur lan. Vur lan. Hadi. Işınlandı ya. Şaka gibi ya. Şaka gibi ya. Ah be. Yapıyorduk az daha. Birini daha buldum. Bunu bakalım kesebilecek miyiz? Yok, bu da kaçıyor. Şöyle taktik yapsak. Hadi.
Hadi. Ya abi şaka gibiler ya. Hepsi kaçıyor. Ben şunları şöyle alacağım. Alamıyorum. Heh. Şöyle aldık. Ee, dört beş bakalım işe yarıyor mu? Tamam, yarıyor. Bu adam bot mu ya? Herhalde bot ama emin değilim. Bakayım. Sıksam mı? Sıkmayacağım. Evet evet sıkmayacağım. Kaçıyor zaten. Chat'te biri bayağı bir sövüyor böyle. Ama <laughs> hala ban yemedi lan. Ban yiyince tekrardan kaydı açacağım. Şu Venom'a dalacağım ya burada. Bismillah dedim, dalıyorum. Hadi bakayım. beş dört. beş dört. Adama diyeyim de lan bir kere keseyim. Reis görev var da bir kere kesem mi? Sonra gideceğim. Helal be. Düşman gibi düşman be. Ama he, elleşme ya demiş. Ananı avradım. Bu adam beni keser bu arada. Niye dalmadı ki? Yo, kesemez. Aha, yok. Abi baskına bak, adama diyorum ki seni keseyim diyorum ya. Neyse git. Bulursam keseceğim zaten. Evet ya da hayır demedi zaten adam. Lan hitek buldum lan. Bakayım. Ah. Lan yardım edin de kesek lan. Dur şuradan görev alıyorsam alacağım. Bir git ya. Üf, yavaşlatma beni. Evet, buradan görev alamıyorduk, onu unutmuşum. Neyse gidek dalak ya. Değil mi? Boş ver baskınını. Aha. Reis biz ikimiz de kesemeyiz bunu. Ama ben seni keserim belki. Kesemeyeceğim. Ah! Gel Hiten yanına gel. Taçkın'ın yanına gel. Abi yok, ben şu an boşuna e, etrafta mal mal dolanıyorum. En iyisi hmm, gideyim ışınlanayım. Ve en sonunda bu görevleri yapmamaya karar verdim. Şu adam bizi dalacak. Hatta kesecek. E, kessin. Sıkıntı yok. Bak C'ye bastım, oyun gitti ya. E, o zaman bugünlük bizden bu kadar diyelim. Şu klanına çağırdı adam.
Ee, Alihan Çankırı. Aa bu adam. Aa eksi klanı. Ben bunların klana gideceğim şimdi. Şu klana bir istek atalım, yardım ederiz falan filan derler. Ben de size kardeş. Aleykümselam dedim. Ee, klana gönderdik. Emirhan Çakır diye bir arkadaşımızmış. Ha, bu arkadaşımız lidermiş. Ee, o zaman bugünlük bizden bu kadardı. Benden bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.